Maç başı primler geldi. Bunun asıl sebebi bu. Primlerden kaynaklanan sıkıntıdan dolayı saldırıyor. Kimi diyor ya şiddet yok falan, boğazına saldırıyor. Boğazına falan sarılıyor. Ciddi bir kavga, kavga falan yaşanıyor. Araya diğer futbolcular giriyor. Gelelim Cenk Tosun kısmına. Hoca tabii bunlar hep rapor yapıyor. Cenk Tosun da o maçta sahaya giremediğinden dolayı, oynayamadığından dolayı formasını fırlatıyor. Sen Fenerbahçe Spor Kulübü formasını fırlatamazsın Cenk Tosun.
Formasını mı, üstündeki yeleği mi?
Formayı da fırlatıyor içeride.
Ha, içeride.
Yeleği, yeleği saha içinde, formayı da içeride fırlatıyor.
Evet.
Üzerine formayı fırlatıyor. Fırlatarak şey atıyor, masanın sandalyenin üzerine atıyor. Sen formanı fırlatamazsın. Beşiktaş muhabirlerinde söyledi ya, oynamadığı zaman biraz sıkıntı yok. Şimdi bu iki arkadaş e, takım içerisinde bir gruplaştırma oluşmuşlar. Gruplaşma yapmışlar. Diyorduk ki biz daha önce Sakaryalılar grubu vardı, hatırlarsın sen. Brezilyalılar grubu vardı falan. Bunlar da kendi aralarında bir grup yaparak takımı biraz karıştırmaya başlamışlar. Bunların asıl sebebi bu. Gönderilme sebebi bu. Ha, operasyon devam etmeyecek mi? Operasyon devam edecek. Ama bir göz daha bu.